Acaba Doçent Doktor Marufcan Bey buradalar mı? Buradaydı. Kendisi bize Fusulü Erbaa'da Tabiat ve İnsan Vasfı, değil mi hocam?
Evet, usulü.
Buyurun Marufcan Bey. Süreniz 15-20 dakika arası. Buna iki arkadaşımız uydu. Evet.
Sayın Oturum Başkanım, sayın konuklar, hepinizi saygı bundan değil mi? Sevgi ve
Şunu açalım. Tamam. Başla.
Bizim konu Alişir Nevai'nin Fusulü Erba, yani Dört Mevsim adlı eserinde tabiat ve insan vasfı ile ilgili. Eserin adı zaten Fusulü Erba olduğundan demek dört mevsim ile ilgili bir çok güzel bir eserdir. Alişir Nevai'nin bu eseri Divan-ı Farsi'den yer alan bir eser. Şimdi eserde dört mevsim özelliklerinden bahsedildiği için mevsimlerin adıyla başlayan dört ayrı kasideden oluşmaktadır. Eserin tamamı 231 beyt olup yaz mevsimi 71 beytte, sonbahar 33 beytte, bahar 57 beytte, kış mevsimi 70 beytte anlatılmaktadır. Özbekistan Fenler Akademisi Fen Neşriyatı'nda yayımlanan 20 ciltli Alişir Nevai eserlerinin 20. cildinden yer alan bu eseri Doktor Habibullayev Farsçadan Özbekçe'ye aktararak yayına hazırlamıştır. Aktarma ve yayını hazırlama sürecinde Divan-ı Fani'nin Fransa Milli Kütüphanesi'nde bulunan el yazma nüshası, Duşanbe İrfan Neşriyatı'nda yayımlanmış nüshası ve İran'da bulunan Divan-ı Fani nüshası karşılaştırıldı, belirlenmiştir. Herhangi bir edebi eser yazarın estetik ideali mahsuludur. Yazarın estetik idealini ise yaşadığı dönemle ilgili görüşler, anlayış ve beğeniler belirler. Bu yüzden edebi eserlerde yazarın yaşadığı dönemin genel görüş tarzı ve sanat zevkini görmek mümkündür. Klasik şiirin estetik ideali de bundan müstesna değildir. Klasik şiirin yazarı da kendi döneminin kabullenmiş bir takım nesnel veya öznel beğenilerine tabidir. Demek ki yazar hangi dönemde yaşıyorsa eserlerinde o dönemin izlerini bırakır. Dolayısıyla bir edebi esere incelerken o eserin yazıldığı dönemin sanat zevkini, yazarı etkileyen genel zihniyeti de göz önünde bulundurmak gerekir. Alişir Nevai'nin Farsça olarak düzenlediği Divan-ı Fani'den yer alan Fusul-ü Erba adlı eseri dört mevsimin özelliklerinden bahseden bir kasidedir. Bu kaside fesahat ve edebi belagat açısından gayet yüksek tasavvufi nitelikler taşıyan bir eserdir. Şair her bir mevsimin kendine özgü manzarasını usta bir ressam edasıyla çizer.
Doğa olaylarının en ince ayrıntılarını, çağrışımlarını uygun söz ve vezinle vermeye çalışır. Mevsimler vasfını okurken etkilenmemek mümkün değil. Yazın sıcağını, kışın soğuğunu, baharın oluşturduğu neşe ve sonbaharın getirdiği hüznü hissedeceksiniz teninizde. Eser yaz, seretan tasviriyle başlar. Baz ateşi hor saht semender saratan ra, afraht şu ateşkede gülzar cihan ra. Yani güneş ateşi seretanı gene semendere dönüştürdü. Cihanın gül bahçesini ateşkede gibi alevlendirdi. Sıcaktan semendere dönüşen yengeç burcu, ateşkedeye dönüşen gül bahçesi yani yeryüzünde gezinmekte. Karşısına çıkan ne varsa yakıp kavurmakta. Ateş akşamı ve sabahı da yakmaktadır diye yakınan şair sonraki beytlerde güneşin bununla da yetinmediğini şu şekilde yazar. Hurşet pay şabede bay çu muşebid az şorav ve az talhı ter arast dükan ra. Yani güneş soytarı misali maskaralık etmeye başladı. Tuzlu yer ve kabarmış toprak ile dükkanı yani yeryüzünü süsledi. Beytler ilerledikçe hararetin de yükseldiğini, yükseldikçe tasvir kapsam alanının da genişlediğini görürüz. Yıldızlar her tarafta lehim damlaları gibi görünür. Gökyüzü kümbetinde güneşin erittiği nesneler ateşlenmiş gibi. Dilsiz ateş de sıcaklığının zorundan ocak ağzından dilini dışarı çıkarmaktadır. Sanki cehennem ocağı yerinden devrildi ve yer yuvarının etrafına dolandı. Kıyamet günü geldi. Havanın öldürücü soluğundan Karataş'ın Hacerül Esvad takati tükendi. Elbette bunlar ekfrastik, resim, yani resim betimsel şiir değil. Şairin hissettiği, tahayyülünde geliştirdiği, kendi penceresinden bakıp algıladığı manzaranın betimidir. Okur da yaz mevsimini artık şairin gözüyle görmeye başlar. Daha önce gördüğü ama fark etmediği derin anlamları hissetmeye başlar, görmeye başlar. Onun gördüğü manzara gerçeğe uygun ama asli olandan daha gizemli ve şaşırtıcıdır. Zira minyatür sanatında olduğu gibi şiirde de tasvir edilen manzaranın gerçekte birbirine örtüşmesi talep edilemez. Şair yaz mevsiminin yakıcı ve bunaltıcı sıcaklarını sadece tasvir etmekle kalmaz. Cehennemi sıcaklardan korunmanın yollarını da açıklar. Bu sıcaklardan korunmanın çaresi ise insan-ı kamil, hurşid-i alem, cemşid-i devran olarak tavsif edilen Hüseyin Baykara'nın sancağının gölgesi altına gizlenmektir. Zin germi hurşid bir est an ki panah saht, zilli şerefi rayeti cemşid zaman ra. Klasik şiirde sıkça işlenen adaletli şah timsali Fusulü Erba'daki Saratan kasidesinin 27. beytinden itibaren Hüseyin Baykara ile özdeşleşerek karşımıza çıkmaktadır. Bilindiği gibi Ebu'l-Gazi lakabıyla anılan Hüseyin bin Gıyasuddin Mansur bin Baykara, Timur İmparatorluğu hükümdarı ve şairidir. Taht kavgaları ve savaşlarla geçen uzun saltanat döneminde bilim, sanat ve edebiyata büyük önem vermiş bir padişahtır. Alişer Navai Hüseyin Baykara'dan bahsederken Adalet Vadisi'nde siyasetinin gücünden kurt çobanın koyun sürüsünü köpek gibi korur. Senin elin güneş gibi ihsan altınlarını saçtığı gün tüm dünyanın köşe bucaklarına kadar altınla doldurur. Parlak yüzüne güneş bakar olursa utançtan bozarır. Onun yüzündeki parlaklıktan eser kalmaz. Adaletinden bu dünya cennet bahçesine dönüştü diye mübalağalı övgüler yağdırır. Klasik kasidecilikte bir gelenek haline gelen bu tür tasvir ve tavsifi tasavvuf anlayışına göre değerlendirirsek yazarın estetik idealine doğru az da olsa yaklaşmış oluruz. İbnül Arabi tasavvufi şiiri tarif ederken şöyle der. Bizim şiirimizin hepsi ister bir sevgiliyle, hasbihal ile başlasın, ister bir methiye olsun ve isterse de kadın ismi ve sıfatıyla, ırmak, yer, yıldız isimleriyle dolu olsun, hepsi de bütün bu suretler altındaki ilahi bilgilerden ibarettir. Yani biz bir şeyi remzederiz, lugazlaştırırız ama bizim bundan kastımız bir başka şeydir, diyor. Eserdeki adaletli padişah ve insanı kamil vasfı bu konsepte göre tasavvufi manalar taşıyan remizler olarak idrak edilme imkanını verir. Allama İkbal'ın dediği gibi, ben insana sığabilene evren, evrene sığamayana insan derim. Şair insanı kamili vasfetmekle gerçekliğin bizim algı dünyamızdan çok farklı olduğunu anlatmaya, evrendeki her şeyin birbiriyle bağlı ve birbirine özdeş, doğa ve insanın bir bütün olduğunu anlatmaya çalışır. Kısacası Hüseyin Baykara ile ilgili betimler, tasavvufi anlayıştaki alemi insan, insanı kamil, yani bütün alemlerin sırrını kendisinde toplamış olan alem, insan görünüşte alem-i suğra, hakikatte ise alem-i kübradır. Doğu klasik musikisi, mimarisi, minyatürü ve bedi edebiyatının genel çizgilerine baktığımızda Soyut, somut hepsinin iç içe adeta bir bireşim halde geliştiğini ve varlığını aynı uyum çerçevesinde sürdürdüğünü görebiliriz. Günümüzde mezkur dalların farklı çizgilerde ilerlediği sonucunda ortaya çıkan perakendelikler gözümüz önündedir. Klasik musikiyi aruz vezni olmadan anlayamadığımız gibi, minyatür sanatını edebi eserler olmadan anlamamız imkansızdır. Şiirin minyatür sanatıyla bireşim oluşturmasıyla ifade imkanlarının genişlediği ve etki gücünün arttığı bir gerçektir. Şair, seretan vasfında sıcaklığı temsil eden sarı ve ateş kırmızısı renklerini çağrıştıran kavramları kullanır. Bu renkler aynı anda simgecilikte güç, canlılık, hareket, devamlılık, ışık ve iradeyi temsil eder. Hüseyin Baykara timsalı aynı renklerin bol işlendiği fasılda karşımıza çıkması da şaşırtıcı değildir. Kasidenin ikinci faslı Hazan, sonbahar mevsiminde.
Evet Marufcan Bey, son 2-3 dakikanız.
Efendim, öyle mi? Tamam. Şimdi o zaman şeye geçeyim ben. Bu Hazan faslında Hüseyin Baykara'dan hiç bahsetmez Alişer Navai. Sebebi sonbahar şairin nezdinde ömrün sona yaklaştığı bir dönem. Gücün gittiği, devletin güzelliğin, canlılığın yittiği bir dönem. Şair insanı kamil olarak vasfeden Baykara'yı bu nitelikleri taşıyan mevsim karelerinde görmek istemez. Baykara ile ilgili açıklamalar bundan sonraki 3. fasılda devam eder. Şimdi sonuca gelelim o zaman. Belirttiğimiz gibi şair bu kasidelerinde minyatür ve musiki sanatına özgü yaklaşım ve yöntemlerden ustaca yararlanmıştır. Şair yaz mevsimini sarı, ateş kırmızısı renkleriyle, sonbaharı sarı, gri ve kahverengi ile baharı yeşil ve elvan renklerle, kışı beyaz ve gri renklerle çizilen bir tablo gibi sunar. Ancak şair kasidelerin içeriğini görsellik dışında derin musikiyle de zenginleştiriyor. Musiki her mevsim için seçilen vezinden kaynaklanmıştır. Yaz mevsimin tasvirinde daha hafif ve şuh, sonbaharda hüzünlü, bahar mevsiminde canlı, hareketli, kış tasvirinde ağır ve düşündürücü ahenk oluşumunu sağlayan vezinlerin seçimiyle şiirin musiki yönünü kuvvetlendirmiştir. Fusulü Arba dünyanın tesadüf eseri olmadığını, sıradan bir düzenle oluşmadığını, aksine mükemmel bir bütün organizma olduğunu vurgulayan, şairin insan ve evrenle ilgili tasavvufi görüşlerini ortaya koyan bir eserdir. Şair Hüseyin Baykara timsalında insanı kamili betimler. Eserde şair insanı tüm evrenin merkezi, çekirdeği, alemin özü, zübde-i alem olarak ele almıştır. Şairin bu yaklaşımı İslam tasavvufunun temelini oluşturan kainat ve insan ilişkisine dayalı felsefesinden kaynaklanmaktadır. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Biz de kendisine teşekkür ediyoruz ve katılım belgesini takdim ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Buyurun, bir efendim büfemize buyurmak üzere.
Teşekkürler.
Tekrar.